Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Sub Subway Surfers su, su, işte Subway Surfers diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Ve şu an oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda her şey çok basit. Böyle engeller çıkıyor, atlıyoruz. Veya altından geçiyoruz böyle. Ya bir de bana oyunu öğretiyorlar ya, çok gıcık oluyorum. Zaten oyunu biliyorum ben. Yani oyunu niye öğretiyorlar? Neyse oynuyoruz. Ya. Tamam. Allah Allah. Uf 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 uf. Atla. Yeah. Uf nasıl? Hayır hayır. Ah. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben bu ben bu oyunda proyum. Yani bu oyunda ben de daha çok pro olan kişi yoktur. Anladınız mı? Ben bu oyunun prosuyum. Şöyle altınları altınları hiç kaçırmamaya çalışıyorum. Tamam. Bayağı altın aldık. Şöyle. Koş koş koş. Au! Atladım. Şöyle alttan geç. Atla. Şuradan. Atla. Atla. Şöyle şuradan. Uf. Atla. Yes be. Of. Oo. Tamam şöyle. Baya, bayağı aldık altın falan. Şöyle oradan tren geliyor. Şöyle tamam. Atla. Uf be. Au. Au. Atla. Yes. Çok iyi. Şöyle altın alalım. Atla. Uf. Son anda atladım he. Oh. Oh. Uf. Bayağı iyi ya.
Uf, çok iyi. Şu an altın alıyorum bayağı. Of, aldım altın bayağı. <gasps> Oh, ölüyordum. Ya arkadaşlar bu oyunda bende daha çok pro olan kişi yoktur, anladınız mı? Yani oh, çok iyi atladım. Hadi. Tamam. Şuradan. <gasps> Ah be! Öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Yine oynayacağım hadi lan. Y- yine oynuyorum arkadaşlar. Y- yine oynayacağım. Şöyle. Uf. Ye bundan aldık la. Ana oha, yolun üstüne çıktık. Yol değildi şu. Aa, oha nereye çıktım la ben? Oha. Ama altın alamadık hiç. Biraz alak. Şöyle. Of aldık. Of. Şöyle. Of atla. Yes. Atla. Of. Be, çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Of. O atla. Yes. Şu an iyi gidiyorum. Şöyle. Şöyle atla. Şöyle. Of. Çok güzel. Of be. Abi ya nasıl öldüm ya? Ya abi. Para topluyoruz en azından da. Yine oynayacağım lan. Yine. Ya hadi hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yine başlayalım şöyle. Şöyle. Bu sefer hiç altın kaçırmamaya çalışacağım ve hiç ölmemeye çalışacağım. Yani bu sefer çok pro oynayacağım bu oyunu. Şöyle. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Altın aldık bayağı. Şöyle şuradan. Tamam yes. İyi iyi. Şu an, şu an iyi gidiyoruz. Şöyle alttan. Alt. Atla. Of. Ah ölüyordum.
Şöyle yes. Hu hu. Lan. Oğlum ya ben. İyi. Ya hadi. Of. Oh. Şöyle iyi. Şöyle şuradan yes. Şu an çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Döndüm şuradan yes. Altın aldım bayağı bir de. Uf. Of. Şu an var ya aşırı iyi gidiyorum arkadaşlar. Of. Şu an var ya nereden gidersem gideyim altın geliyor. Çünkü mıknatıs var. Oh! Uf. Ölüyordum. Of, çok iyi gidiyorum. Hayır. Ya nasıl ölüyorum ya? Nasıl ölüyorum bak. Nasıl? Bak. Arkadaşlar bakın. Son bir kez daha oynayacağım. Hadi lan. Ama bu son arkadaşlar. Yani son oynayacağım. Baş, son oynarım, başka da oynamam. Yani ölünce bırakıyorum oyunu. Oh. Uf. Şöyle. Tamam. Altın aldık. Şöyle. Oh. <clears throat> Şöyle. Hatta hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Ölmeyeceğim bak. Var ya şu an ölürsem yıkarım bu ortalığı. Şöyle. Atla. Atla. Şu an var ya çok iyi gidiyorum. Uf. Şuradan gidelim. Şu tamam. Şu an var ya çok iyi. Huhu. Bakın arkadaşlar çok yükseğe zıplıyorum. Uhu. Çok iyi lan. Of, zıplı- yükseğe zıplıyorum. Of. Of, yine mi be kardeş?
Huhu. Ben var ya çok iyiyim. Ah. Yes. Şu an var ya çok iyiyim. Yes, zıpladım. Şöyle of çok iyi. Çok iyi. Hayır, düştüm ya. Şöyle. Ah. Of, bütün altınları aldım. Var ya bayağı aldım. Uf. Of. Of, ölüyordum lan. Tamam iyi. Şu an çok, şu an var ya çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Of, çok iyi lan. Çok iyiyim şu an. Zıpla. Of. Yes. Çok iyi bak. Oo. Çok iyi. Uf. Arkadaşlar şu an o kadar iyi gidiyorum ki. Yani herhalde ölmeyeceğim. Ne zaman öleceğim şu an belli değil yani. Ölmeyeceğim lan. Hayır ya, nasıl öldüm? Ne? Ne? Yeniden başladım oyuna. Oha! Arkadaşlar bu nasıl oldu? Oha! Arkadaşlar ben ölmüştüm. Arkadaşlar ben ölmüştüm. Tekrardan başladım ve her şeyim aynı. Puan on beş bin. Altın altın yedi yüz. Aynı her şeyin. Ben nasıl yeniden başladım? Neyse arkadaşlar onu şu an boş verin de şu an çok iyi gidiyorum. on yedi puanım. on yedi bin puanım. Şu an on yedi bin puanım arkadaşlar. Yani ölmemeye çalışacağım. Uf. Atla. Uf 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 uf. Şöyle alalım. Of ya. Of, çok iyi altın aldım. Atla.
Uh be. Şu an yirmi bin puan oldum ve arkadaşlar dokuz yüz altınım var. Yani şu an çok iyi gidiyorum. Şu an ölsem de hiçbir şey olmaz yani. Çünkü bayağı bayağı puan aldım. Ya öldüm. Ya nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.